Herkese merhaba. on Şubat BİM aktüel sofra ve temizlik ürünler kısmını sizler için topladım. Başlamadan önce kanalıma abone olarak videolardan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Hadi başlayalım. İlk olarak Züber Nutella kakaolu fındık kreması üç yüz seksen dört lira. Haribo Mega Mix karışık yumuşak şeker seksen dokuz lira. Torku Frema kakaolu fındıklı krema yüz elli dokuz lira. Çotonak ballı yer fıstığı ezmesi yüz otuz dokuz lira. Kalp şekilli tereyağlı kurabiye seksen dokuz lira. Züber meyve topu elli dokuz lira. Pasta Milan üç katlı pasta keki çeşitleri seksen beş lira. Miskos sade ve kakaolu pişmaniye kırk dokuz lira. Miskos çekme helva çeşitleri yetmiş dokuz lira. Miskos kakao kaplamalı pişmaniye yetmiş dokuz lira. Miskos Antep fıstıklı rulo pişmaniye yetmiş dokuz lira. Safya ayçiçek yağı üç yüz seksen dokuz lira. Çağlayanlar un ince elek doksan dokuz lira elli kuruş. Efsane Osmancık pirinç üç yüz otuz beş lira. Efsane kırık pirinç yirmi beş lira yetmiş beş kuruş. Saban nohut yüz otuz beş lira. Saban kırmızı mercimek yüz on beş lira. Saban bulgur çeşitleri altmış beş lira. Cardella makarna çeşitleri on dört lira elli kuruş. Ekmecik çorbalık erişte otuz yedi lira elli kuruş. Cem siyah zeytin üç yüz yetmiş beş lira. Kaanlar yeşil zeytin çeşitleri yüz doksan dokuz lira. Balparmak yayla ve ova çiçek balı üç yüz doksan beş lira. Bizim margarin paket yüz otuz beş lira. Tukaş domates salçası yüz yirmi dokuz lira. Şef Alberto tortilla lavaş ekmeği altmış dokuz lira. Erbaa salamura asma yaprağı yüz yetmiş dokuz lira. Filiz irmik yirmi dokuz lira. Tukaş ketçap mayonez doksan beş lira. Tattan teneke helva çeşitleri yüz otuz dokuz lira. Gesaş ikili set üzüm pekmezi artı tahin yüz kırk beş lira. Merko Gusto rendelenmiş domates otuz dört lira elli kuruş. Alo toz deterjan üç yüz kırk beş lira. Doğa konsantre çamaşır yumuşatıcısı doksan beş lira. Fairy sıvı bulaşık deterjanı seksen beş lira. Rulo bambu bez yüz seksen dokuz lira. Jel lavabo açıcı kırk dokuz lira. Domestos köpük gücü yetmiş dokuz lira. Unibaby aile ıslak havlu elli dokuz lira. Bambu tuvalet kağıdı solo yetmiş beş lira. Solo bambu kağıt havlu seksen yedi lira elli kuruş. Selpak Go çekal havlu on dokuz lira elli kuruş. Protex desenli pişirme kağıdı kırk dokuz lira. Duru katı sabun duş doksan dokuz lira. Duş jeli yetmiş dokuz lira.
BİM on Şubat ürünleri bu şekildeydi. Siz fiyatları nasıl buldunuz? Yorum bırakabilirsiniz. Videomu beğenerek bana destek olursanız çok sevinirim. Keyifli alışverişler.